Temel bir gün telaşla polis karakoluna dalmış. "Memur bey, memur bey, karım Fadime kayboldu" diye bağırmış. Polis Temel'i sakinleştirmeye çalışmış. "Tamam Temel Bey, sakin olun. Şimdi bize eşkalini tarif edin, hemen bulalım" demiş. Temel bir an durup düşünmüş. "Valla memur bey, boyu benden biraz kısaydı galiba. Saçları kumral gibiydi, gözleri de sanırım ela." Polis sabırla not almış. "Peki üzerinde ne vardı ya Temel, hiç dikkat etmedim vallahi" diye cevap vermiş. Polis, yanında araba, başka bir eşya var mıydı diye sorunca Temel'in gözleri parlamış. "Evet, evet, yeni aldığımız arabamız da yanındaydı." Polis rahatlamış. "Harika, arabayı tarif edin o zaman." Temel anında başlamış. "Tabii ki, fuşya rengi, son model spor otomobil. Geniş lastikler, kromajlı jantlar, led farlar, deri döşeme. Hatta plakası 61 Temel 061. Herkes arabayı ararken Fadime'ye ne oldu acaba?" Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.